Çoğumuz ya karışık buldu ya da uzun olması itibariyle okumadı. Biliyorsunuz ki M E B Y K S müfredatını değiştirerek yayınladı. Ben bugün sizler için kaldırılan konuları bulup video olarak yayınlıyorum. Yaklaşık beş yüz sayfalık dosyadan kaldırılan konuları bulmak tabii ki kolay olmadı. Bu yüzden lütfen videoyu paylaşıp beğenmeyi benden esirgemeyiniz. Şimdi hangi konuların kaldırıldığını öğrenmeye geçelim. Şu önemli noktaya değinmeden geçmeyelim. Biliyorsunuz ki kaldırılan bu konular sadece on ikinci sınıf müfredatındadır. Dolayısıyla T Y T dokuz, on ve on birinci sınıfları içerdiği için bu konular A Y T'den kalkmıştır. Yani T Y T'den bir kaldırılma söz konusu değildir. Kaldırılan konular şöyle: A Y T Edebiyat, Roman, tiyatro, deneme ve söylem konuları A Y T müfredatından bu yıl sorulmayacaktır. A Y T Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kaldırılan konular ise şöyle: İslam düşüncesinde tasavvufi yorumlar, tasavvufi düşüncenin oluşumu, tasavvufi düşüncenin ahlaki boyutu, kültürümüzde etkin olan tasavvufi yorumlar, Kur'an'dan mesajlar, Hucurat Suresi onuncu ayet. Güncel dini meseleler, dini meselelerin çözümünde temel ilke ve yöntemler, iktisadi hayatla ilgili meseleler, gıda maddeleri ve bağımlılıkla ilgili meseleler, sağlık ve tıpla ilgili meseleler, Kur'an'dan mesajlar, En'am Suresi yüz elli bir yüz elli ikinci ayetler. Hint ve Çin dinleri, Hinduzm, Budizm, Konfüçyanizm, Taoizm. Bu konularda A Y T Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinden bu yıl sorulmayacak konulardır. A Y T Tarih kaldırılan konular ise şöyle: İki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve Dünya, İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve Dünya, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve Dünya, toplumsal devrim çağında Dünya ve Türkiye, yirmi birinci yüzyıl eşiğinde Türkiye ve Dünya. Bu konularda A Y T tarihten bu yıl sorulmayacak konulardır. A Y T coğrafyadan kaldırılan konular ise şöyle: Küresel ortam, bölgeler ve ülkeler, tarihsel süreçte kıtaların ve okyanusların konumsal önemindeki değişim, ülkelerin konumunun bölgesel ve küresel etkileri, tarihsel süreçte Türkiye'nin jeopolitik konumu, Türkiye'nin içinde yer aldığı jeopolitik bölgeler, Türk kültür bölgeleri ile ülkemiz arasındaki tarihi ve kültürel bağlar, teknolojik gelişmelerin bölgeler ve ülkeler arasındaki kültürel ve ekonomik etkileşimdeki rolü, ülkelerin gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesinde etkili olan faktörler, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin sosyal ve ekonomik özellikleri, doğal kaynak potansiyelinin ülkelerin bölgesel ve küresel ilişkilerine olan etkisi, dünyadaki başlıca enerji nakil hatlarının bölge ve ülkelere etkileri, ülkeler arasında sorun oluşturan mekansal unsurlar ve günümüz çatışma alanları, çevre ve toplum, doğal çevrenin sınırlılığı, farklı gelişmişlik düzeyine sahip ülkelerin çevre sorunlarının önlenmesine yönelik politika ve uygulamaları, çevresel örgüt ve anlaşmaların çevre yönetimine ve korunmasına etkileri, ortak doğal ve kültürel mirasa yönelik tehditler. A Y T matematik kaldırılan konular ise şöyle: Türev, limit ve süreklilik, anlık değişim oranı ve türev, türevin uygulamaları, integral, belirsiz integral, belirli integral ve uygulamaları. A Y T geometri kaldırılan konular ise şöyle: Sadece analitik geometride çemberin analitik incelenmesi.
A Y T Fizik kaldırılan konular ise şöyle: Atom fiziğine giriş ve radyoaktivite, atom kavramının tarihsel gelişimi, büyük patlama ve evrenin oluşumu, radyoaktivite, modern fizik, özel görelilik, kuantum fiziğine giriş, fotoelektrik olayı, Compton saçılması ve de Broglie dalga boyu. Modern fiziğin teknolojideki uygulamaları, görüntüleme teknolojileri, yarı iletken teknolojisi, süper iletkenler, nanoteknoloji, lazer ışınları. A Y T Kimya kaldırılan konular ise şöyle: Organik bileşikler, hidrokarbonlar, fonksiyonel gruplar, alkoller, eterler, karbonil bileşikleri, karboksilik asitler, esterler. Enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler, fosil yakıtlar, alternatif enerji kaynakları, sürdürülebilirlik, nanoteknoloji. A Y T Biyoloji kaldırılan konular ise şöyle: Bitki biyolojisi, bitkilerin yapısı, bitkilerde madde taşınması, bitkilerde eşeyli üreme, canlılar ve çevre. A Y T Mantık kaldırılan konular ise şöyle: Mantık ve dil, dilin farklı görevleri, anlama ve tanımlama, sembolik mantık, sembolik mantığa geçiş, önermelerin mantığı, niceleme mantığı, çok değerli mantık. A Y T Sosyoloji kaldırılan konular ise şöyle: Toplum ve kültür, toplumsal kurumlar. A Y T Psikoloji kaldırılan konular ise şöyle: Öğrenme, bellek ve düşünme, ruh sağlığının temelleri. Y D T İngilizce kaldırılan konular ise şöyle: Fevers, New Stories, Alternative Energy, Technology, Manners. A Y T Tarih ve A Y T Coğrafyadan herhangi bir konu eksilmesi olmamıştır. Çünkü tarih ve coğrafya derslerindeki konular lise bir, iki ve üçüncü sınıflarda işlendiği için herhangi bir konu eksilmesi olmamıştır. iki bin yirmi Y K S müfredatının değişen konuları bu şekildedir. Video açıklamasındaki bulunan linkten kaldırılmayan konuları öğrenebilirsiniz ve daha detaylı bilgi için o linke tıklamanızı tavsiye ederim. Bu konular doğrudur arkadaşlar. M E B tarafından yayınlanan beş yüz sayfalık dosyanın içinden incelenerek paylaşılmıştır. Yani resmiyeti vardır ve güvenle dikkate alabilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.